Ee, bazı
Fenerbahçe'nin Sivasspor'a iki sıfır yenildiği maçın ardından ateş püskürdü. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım çok sert konuştu.
son üç senedir yok etmek için her türlü operasyon yapılıyor.
Fenerbahçe Başkanı maçı yöneten hakem Yunus Yıldırım'a sert sözlerle yüklendi, geçmişte yapılanlar tekrar edilmek isteniyor mesajı verdi.
Başka oyunların oynandığını görüyorum. Çünkü bir hakemin bu kadar basit hatalar yapacağını düşünemiyorum. Bu aynı hakem biliyorsunuz iki bin on yılında Bursaspor'a şampiyonluğu kaybettiğimizde yine top harekette, yani kuralların dışında oyunu oynatarak o sene yine e, son maçta Trabzon'la beraber kaldık, berabere kaldık ve şampiyonluğu kaybettik. Ve bizim maçlara gelemiyordu. Gelmiyordu da, mutluyduk da. Herhalde o da mutluydu ama yine gelmeye başladı. Her geldiği Fenerbahçe maçında aynı bu hareketleri, tavırları yapıyor. Bizim dışımızda bazı maçlarda da, maçlarda da yapıyor. Kısaca bu hakem yeteneksiz. Yani yeteneksiz bir hakem üzerinde bu kadar devam etmek ve onunla zorlamak bazı şeyleri çok kötü şeyleri doğurabilir.
Yıldırım, Sivasspor seyircisine de tepkiliydi.
Seyirci bağırıyor. Aziz Yıldırım şike yapsana, şike yapsana. Ya ben Sivas'ı satın mı aldım? Siz bunu derseniz o zaman şikeyi yapan Sivas olur. Bu kadar mantıksız insanlarsınız ya. Siz Fenerbahçe'ye maç mı sattınız? Tribünler bağırıyor. Şike yapsana, şike yapsana, Aziz Yıldırım şike yapsana. Ben kimle yaptım? Sivas'la mı yaptım? Sizle mi yaptım şikeyi? O zaman utanın biraz ya. Ayıp. Bunun tam tersini söyleme lazım. Deme lazım ki helal olsun Aziz Yıldırım'a. Şike yapmadığını söylüyor ve bizleri zan altında bırakmıyor demeleri lazım.
Fenerbahçe Başkanı Galatasaray maçıyla ilgili de iddialı konuştu.
Bugün bizim çocukları tebrik ediyoruz. Kötü oynadık. Olabilir. Haftaya iyi oynar düzeltiriz. Galatasaray'ı şeyde, Telekom'da yeneriz. Hiç merak etmesinler. İstatistiklere baksınlar.